Ha bak.
Hello guys.
Guys, what we do?
Armor falan da almadı ya.
Any info?
Gel short girelim. Lower.
Öldü lower tunnel.
Var var.
Short.
Microphone muted.
Geldi.
Site var, site var.
City var.
Site tek, site tek, site.
Oyna beraber.
Zıplıyorum vur. Zıplıyorum vur. City var.
City var.
Kurdum.
O neymiş ya?
Neresi?
City 1. 2 City.
City.
Hiç gösterme Mami.
Göstermedim. Olay bunlar oğlum. Nasıl yeniliyoruz bunlara ya?
Green, do you hear me bro?
Oğlum adama info veriyoruz mu ki la hiç?
Ben oyun içi basıyorum.
Mid açılıyor ya direkt. Molotof atmak lazım ama.
SSG'leyeceğim onu ya. En azından low'larım. Rahat oynayamaz o kadar.
Akif. Haydi.
Mid smoke geldi.
Açılıyor.
Açılabilir.
User in your channel timed out.
Canaz.
Öldü mü?
Öldü öldü.
Öldü. Bir tane daha var galiba.
Botu çekiyorum.
Long kapı arkasına falan geçer ha.
Botu...
Ben bir alt tüneli çekeyim mi ya? Açılıp duruyor da bu.
Ben açılsam mı acaba ya? Botu alayım.
La oğlum şey açıldı. Long açıldı.
Bota geç abi.
Geçtim. Geri gitti mi?
Bilmiyorum, bakmadım.
Silah alayım da şuradan. Flash'ım var. Bekle Tuna.
Çıktım bir de de.
Bir B'de.
Oğlum nereden vuruyor lan?
Öldü. Gobi?
B içinde var. Flash at.
Evet olabilir.
Ya siktir git ya.
Flash attı flash.
İyi.
Purple.
Kar kar.
Nice.
Çay alam ya.
Last up. Ya ne yapıyorsun Allah? Ortalıklarda geziyor ya. Şuna bak ya.
Sure.
Allah'ın gerizekalısı ya.
Hakikaten o nasıl bir oynayış ya? Şifresi yoktu ki oğlum. Mami ne şifre?
Gir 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 gir. Şifresi gir. Oğlum çekin lan, çekin çekin.
Çektim çek.
Şey mi? Silah mı?
Evet tamam, Akif'te 7600 var.
Akif silah at lan.
Mid close maybe. Mid rush olabilir. Maybe lower rush. Tamam, tek B gördüm ha.
Gel gel long'u vurdu, gel gel.
Nice.
Long'u vurdu adam. İki kişiyi vurdu.
Bombayı al gel, bombayı al gel.
Smoke attım, bende yok çünkü.
Attım.
Mm-hmm. Short city mid.
Ver.
Öldü öldü.
Short. Dead.
Long'dayım. Bombayı kurun.
Last adam. City göremiyorum. Nice.
Helal. Nice bro.
Nice green.
Nice entry bro. Adam sinirlendi, girdi longa iki kişi.
Sinirlendi vallahi ya. Bir de line up yemiş. O yüzden yoksa vuramaz herhalde.
Yakın gibiyim, çıkarım.
Ha, longa çıkıyorsak AP var, tamam, Tunağan
Yok abi olmuyor diyor la
Go
var.
Mami.
long again.
Mami şifre olmuyor diyor.
Insufficient permissions.
Gir gir.
Tamam, geri yazdım.
Allah Allah.
Tamam dur açacağım, dur dur. Şey, oyundan konuş. Oyundan konuş, oyundan. Açacağım. Gir yazmıştım ama caps lock açık kalmış.
One dead. Oğlum B mi gitseydik ya?
Short short push short push. Short push'lu herhalde ha.
Tamam AP ile gel buraya. Bekle bekle.
One mid close.
Bekle bekle. Sıkıntı yok, bekle. Tunan gel kanka.
Oğlum adam var, nasıl geleyim?
Allah.
What the fuck? Oğlum AWP alacaklar arkadan.
Microphone muted. Microphone activated.
Smoke çıkışına bak. Smoke çıkışına bak.
Arkanız gelir beyler, AWP.
AWP short.
Short herhalde bir tane.
Geldi short.
Belong.
Abi long al. Helal. Last.
AP.
Pit mi öldü?
AP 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 adam short'ta.
Short.
Burada.
Last short. Last short.
Tamam.
Flash var mı içine?
Yok.
Yok.
O geri kaçmıştır ya.
Çoktan kaçmıştır o ya.
Sevlettirmeyin onu ya. Öyle oy.
O neymiş abi? Ha?
Jump dead.
What the
<laughs>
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 Dur, call water, tactical timeout. Filtreyi kaldırayım, gel hadi gel.
Adam long çıkacak mı ya?
Üst
Duruyor ama.
You go long bro or what? Üst düzey smoke'umu atıyorum longa. Şeye bir de.
B entry deneyeceğim ben de.
Kanka lower geçer, bakmıyorum ha.
Geçer mi?
Vallahi geçer, kimse bakmıyor.
Lower var.
Öldü pit.
Long stack mi var anlamadım ben.
Lower öldü.
Shift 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 shift.
Oğlum şu smoke'un içinde olabilir. Adam smoke'un içinde lan.
Oğlum şöyle hayırdır abi. Nice.
Bir de abi smoke'un içine taradım ben. Nasıl ölmedi o ya?
Bunlar agresif
Mami de taramış
Allah
oynuyor beyler ya.
la.
Allah.
Abdestli frik abi o.
Bana atma ya, ben lower gidiyorum, siz mid oynayın lan.
Tamam.
Oğlum long zorlayayım mı?
Tamam long gidiyormuşuz zaman boş ver. Al iki flash.
Gidelim mi, çıkalım mı?
Bakalım Tunağan AWP ile platformdan kill kollasın. Bir kişi de T-spawn'da beklesin.
Tamam, alın long'u.
Platformdan demiştim.
Ya yeşil lan.
Tamam long alın geliyorum.
Öldü mü?
Aa.
Yok ölmedi.
Hayır, sağda da var bir tane.
Oğlum hepsi mi long? Aman kodum bu.
Abi şaka gibi ya. 5 kişi bir adama vuramıyoruz ya.
Yok abi.
Atma atma, smoke atma, smoke atma.
Attım side side.
Sahip sahip öleceğim.
Öldü.
Arka gelir bu arada long.
<laughs> Ananı sikim. O neymiş ya? Orası çocuğuna bak ya. Blue'da adam Blue'da.
Bana da atsın götürüyor.
Yürüyor çıkıyor tek atıyorum. Neymiş ya? Gel longa çıkalım mı? Ne yapalım?
Ne kadar çok paramız var la. Oğlum B rush mı yapsak ya dur bir de.
BRH yap, BRH, BRH best.
Long bekleyecekler ya.
Gitmez gitmez bu adam. Gitmez.
I molotov mid.
Bobby rush. Biz gidelim ya.
Turan git git
Insufficient
Onda zaten AP var.
BRH, BRH, BRH yap.
permissions.
Adam vurur vurur.
Abi şu C4'ü şuraya
Biz gidelim o zaman.
Yok sen git B'ye git, B'ye git.
Yutan'ı lavur çek, lavur çek kırayım. Bu lavura baksın biz girelim ya.
Dalayım mı direkt, dalayım mı?
Dal dal direkt dal. Ben soluna flash açacağım. Sen silah.
Microphone activated.
Side side side.
Sahip. Öldü.
Yaktım saydı.
Ya Smo.
Lavur sokma.
Köşeye girdim ha.
Tünel sokma. Tünel sokmam.
İki tane molotof koydum.
O neymiş ya? One more door.
Yok, ölmüyor da ya. Ölmüyor da ya adam.
Hilal. İlk el alırsak GG. Akif sanki ilk el B gelecekler la.
İlk el lower'dayım abi.
Akif, Akif. Smith Voss şey alsana. Ben şunu atayım sana. Çift silah var ya la.
Çifte beretta maraz
He.
Turan B'ye al. Go go A'ya al Turan.
Aa gidiyorum.
Gel çift bomba yapalım Tuna gel.
Ay. Nate yapalım ya. Tamam Mami'de de flash var.
Flash'ım var. Aldınız çok rahat. Attım bir. Attım iki.
Be clear, be clear,
Çıktı.
Çıktı çıktı.
be clear, be clear.
Alay alayım.
Ananı avradını.
Full long.
Very low, very low. Pushla. Akif. Hepsi orada.
Hala pikliyorlar.
Bomba almamış o, bombayı almamış.
Tamam bombada bekle sen.
Bir kişi orada, bir kişi orada. Dark'ta bir kişi. Akif.
Tamam
Biliyorum abi.
Ha, tamam.
double içi var.
Döndü onlara.
Yok, biri Dark'ta, diğeri abi B'de.
Döndü oğlum, B'ye döndü ya.
B abi, B de. Ne yapayım?
Bir hala long'taydı ama.
Bir long, bir double door, bir B.
Al işte amına koyayım ya. Arkalarından gittin.
Beni bekliyor.
A mı oynuyorlar lan?
Yok yok. Ben. O ne?
What?
Gördü beni.
Tona kaç vurmuşum bombalar?
Neyse abi, adamların morali yerle bir, hadi AP'yi çektim, aldım short'u.
Abi 99 da nedir ya?
Short al.
Abi ayıp ama iki kere kafa vurdum o adama ya.
Ya, SMG olunca öyle oluyor.
Adam da 99 vurmuş bana, ben ölmüşüm.
Mami.
Hadi.
İki short oynayalım. Gel short boost yapalım. Akif site'da. Ahmet abi
Arkadayım, short'tayım.
AP'li avlasın.
yeşille short'ta mısın? Oğlum.
Aha.
Ben B'deyim artık.
Abi dedim ya en başta short'tayım.
B rush gelirse TK bırakırım ha.
Long çıkacak.
Long flash ya.
Bir şeyim yok.
Nice bro. Flash var mı?
Long rush.
Var.
Ne?
AWP mi alsan gitsen orada?
Short. Yakın oynamamıştı en son. Ne yaptı bilmiyorum.
Benim bir flash pick'im var short'a. Vuracağım şimdi onları. Geçti mi?
Two mid diyor bak adam.
Abi kimse bakmıyor short'a. Info yok.
Bir çıkmış lan adam.
Mid geliyor mid.
One more. Oğlum flash nereden geliyor ya?
Nerede adam?
Mami short gelir.
Info yok.
Gelemez, ben short'tayım. Lower tunnel.
Lower lower.
Pick'im mid. Xbox önü. Xbox. Short çıkar ha o adam. Kral site'da mı yatsın lan? Full can adam galiba.
Bulacağım. Allah buraya bakmaz ya.
AP sevdi misin short?
Bir çıktı. Bir çıktım, B gelir.
I check mid. Döner short oynar oyun.
Tamam, yeriniz iyi. Şu an böyle dur. Böyle dur.
Ses yok B'de.
Abi tünel gelebilir ha.
Zamanı yok bence. Site.
Ah.
Kaç abi?
Çok iyi oyaladın.
Kaç abi?
Vuramaz.
<laughs> Kuramaz kuramaz.
Alamaz, alamaz, alamaz.
Sana peekledi. City'de adam.
Basmadı bile, sana pikliyor.
Abi short'ta AP vardı.
Nerede?
Short'ta.
Amına o nasıl aim'di oğlum?
Ben nasıl yetişeyim lan? Atarım ben silah.
Adam da kördü, ben de kördüm amına.
Abi, Tunağına at, ikiniz long, long koşun.
Göz numaram büyüdü.
Ah işte.
<laughs>
Şimdi long koşun. Alın long'u.
Akif.
Ben de lower'dayım.
Bir tane flash bırakın bana oraya.
Tamam.
Flash attığım yere.
Bırak, Ahmet abi sen de bırak, ben de bırakayım.
Bir kişi bıraksa yeter.
At 4 flash at. Temiz atma. Smokluyorum abi, buraya salalım.
Short, short. Bir clear. Short.
Tamam, ben burada flash bırakayım.
Bir dakika.
Smoke atayım mı Mami?
Yo yo, short'a smoke atma.
Ya o nasıl beni vurabiliyor? Lower önde, lower önde.
Abi bir de
Mid değil.
Doors top mid.
Körüm lan.
Mid out. And top middle. Bomb.
Çıkmadı mid. Lower gidiyor ha. B gidiyor B.
Helal.
Tünel.
Lower.
Tower.
Bir dakika. One more, one more.
Nice, o da lower.
Nerede?
Lover. Bomba bende, gelsene bana gel direkt. Lover'da oynuyor.
Pikliyor. Kapı pikliyor.
Aynen. Bomba senin önünde. Helal.
Öyle.
Bombayı da oturmuş ha, 53 yemiş.
Yani o lower'daki adam direkt reaksiyon veriyor. Gitmiş gibi yapıp gitmiyor. Oradan beni vuruyor sonra.
Atarım.
Ben çok değişik ölüyorum.
Haydi bakalım. Temiz kanki, atma.
Evet, duymadım. Tünel duydum bir tane. B.
Açılıyorum ya, hiç açılmadık.
Biz.
Oyun be.
Helal sana. Flash yok mu atın B'ye?
Abi çok kötüyüm şu an.
Geldim yardıma.
Çok mu kötüsün, ne oldu?
Geldim yardıma.
Buna lower dikkat.
Sisman var lan.
Vur onu.
Insufficient permissions.
Geldim ama.
Oğlum o ne lan?
<laughs>
Sikeceğim anasını avradını. Amına koyacağım ya. Bisiklet doğru gitsin bu hayatta ya.
Bak bir de sen bırak Mahmut abi. Hadi.
Haydi bakalım. Çıkmadı kanki. Tamam.
Flash ver.
Two mid.
<laughs> Geri zekalı ya.
Aha. <laughs>
Dur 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 dur. Flash ver.
Ben fake veriyorum Mami.
Long mid'e dön, mid'e dön, mid'e dön.
Mid.
Ahmet abi mid'e dönmen lazım.
Microphone muted. Microphone activated.
Oğlum mid niye boş lan?
Short geliyor.
Bomba bende, bomba bende.
Bir tane mid vardı, geri kaçtı ha.
Insufficient permissions.
Bomba adamda ya. Ben gidiyorum Tuna'nın yanına ya.
Git git.
Nice.
Helal be.
Ya da orospu çocuğu seni. Al AK.
Ne oldu ya bunlara? Pili mi bitti bunlara?
Amına koyduklarım.
Kaybedersem var ya o yediremem kendime. İki maç daha kazanmam lazım yani.
Harbi lan bunlar.
Oğlum bizim adamda hiç para yok lan. Şuna bak.
Mami B'ye zıpla. Onlar büyük ihtimal boost yapıyorlar. Vurayım.
Ha dur.
Ghost Guys.
Infosunu ver.
Tamam.
Oğlum niye long'u saldı? Neyse gitme gitme gitme.
Bakıyor, soldan bakıyor.
Görmedim.
Don't go long, don't go long.
Göstermiyor.
Don't go, don't go green. Long çıkacak adamlara.
Çıktı zaten abi.
Çıktılar mı?
Ha.
Çıktı çıktı.
Midbox var.
Akif flash'ımla peekle, tamam mı?
Oğlum niye almadınız ki long'u ya?
Short oynuyor.
Tamam. Short'ta mı oynuyor? Bir dakika.
Oynuyor, oynayamaz, oynayamaz,
Short da oynuyor.
Tamam.
oynayamaz. Ha, oynadı la.
Yapma be. Flash attım rampaya.
Helal Mami.
Helal. Plantliyor. Short'u vurdunuz mu?
Nice size.
Helal son adam.
Last short ninja tarafı. Short.
Nice.
Çok iyi be.
Vay be.
Abi AWP namlusu lazım bana. AWP namlusu.
Elektriği gitmeyecek biri çözsün.
Hadi oğlum çözün lan.
<laughs>
GG guys.
Oğlum <laughs> alayı çıkmış la çözmeyeceğim.
Сыктывкар андеграунд, раз. С одной головы вся седина, весь пух и прах, все с одного ребра и одна сатана. А в глаза бела пелена, до сорта пена бела брызжет, кипит буйно голова, да моя яма глубже рва, два надреза по три.